Kurban kesiyoruz. Buradaki kurban kanı veya işte kurban kestikten sonra eti parçaladık, dolaba koyduk. Dolaptan çıkarttığımızda da mesela belli bir zaman sonra yine belli bir kan akıyor. Yemek yapma esnasında mesela onlar bulaşabiliyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, normalde kan, balık istisna edecek olursak normal şartlarda kan necistir.
Evet.
İster eti yenen hayvan olsun, ister eti yenmeyen hayvan olsun. Ancak İslami kurallar doğrultusunda bir hayvan tezkiye edilirse, yani boğazlanacak olursa bu durumda akan kan, fışkıran kan yine necistir ama etin üzerinde var olan kan ise necis değildir.
Necis değil. Tamam.
Dolayısıyla kurbanda işte hayvan kesilirken işte damarından çıkan bir kan vardır. Onun eğer temas ettiği bir elbise varsa onunla elbette namaz kılınmamalıdır. Ama etin dağıtımında veya etin taşımında veya dediğiniz gibi işte evimize kasaptan aldığımız ette elimize veya elbisemize temas etmesi, bu et eğer İslami usullere göre kesilmişse etin üzerindeki kanın necis olmayacağı, istisna olduğu açık bir şekilde kitaplarımızda ifade edilmiş. Balık kanı meselesinde ise ister akan olsun ister etin üzerindeki kan olsun böyle bir ayrım yapılmadan sahih kabul edilen görüşe göre temiz olduğu beyan edilmiştir.
Fark ediyor. Evet hocam.